Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar dilerim. Bir arkadaşımız CR coin'u incelememi söyledi de şimdi ona bakacağız. Şimdi günlüğe bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman CR düşen bir trendi var. Şuradan düşmüş, düşmüş, düşmüş ve sorun şu ki düşerken hiç tepki vermemiş. Mesela bir coin düştüğü zaman normalde şöyle birkaç tane tepki vermesi lazım. Ama o tepkileri göremiyorum. O tepkiler yok. Sadece düşmüş. Düştükten sonra yataya bağlamış. Yataya bağladıktan sonra da muhtemelen bunu soran arkadaşımız bu artık bir yukarı vurur diye düşünüyor mesela. Bununla ilgili bir düşüncesi var herhalde. Arkadaşlar şimdi şöyle biraz daha uzaktan CR'ye baktığımız zaman ben mesela kendim böyle bir coin almam. Yani kesinlikle almam. Neden almam? Çünkü böyle coinlerin hiçbir şekilde ani atak yapması, yani atak yapmamış. Bir günde 3x, 5x ya da bilmem kaç x yaptığı bir tane yaptığı hareket yok. Arkadaşlar böyle grafikleri ben hayatta almam çünkü daha önce yapmış olduğu yükselişleri görmem lazım. Kaç x potansiyeli olduğunu görmem lazım. Sırf düşmüş, yataya bağlamış, bundan sonra vuracak, 10x yapacak. Böyle bir şey yok. Arkadaşlar zaten dikkat ederseniz bir coin daha önce yaptığı hareketin aynısını yapar. Yani %99.9 yaptığı hareketin aynı hareketi yapmaya başlar. Ama bunda hiçbir hareket yok ki. Ben böyle garantisiz bir coin almam. Çünkü bu coin nasıl bir coin biliyor musunuz arkadaşlar? Bunun yükselişi şöyle olur. Kademeli kademeli yükselir. Her gün %5, %10, %20 böyle tıkır tıkır gider. Ben böyle coinler almayı ben almam yani arkadaşlar. Daha çok daha güzel mantıklı grafikli olan coinler var. Ben onlara yönelirim. Onlara yönelirim bence. Bu şekilde olan grafiklere boş boş para atmayın. Videosunu çekmemi istediğiniz coin olursa yorumlara yazın arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Herkese iyi akşamlar dilerim.